Merhaba sevgili izleyiciler. Bu videomuzda bilgi edinmek hakkı bilanço başlıklı kanunun yirmi dördüncü maddesini açıklamaya çalışacağım. İlk başlığımız genel kurul öncesinde ortakların incelemesine hazır tutulması zorunlu olan belgeler nelerdir? Yani genel kurul yapılacak malum. Genel kurul öncesinde ortaklara ne gibi belgelerin e, incelemesi e, sağlanacak? Bunu açıklamaya çalışacağım. Kanunun bu yirmi dördüncü maddesinde iki bin yirmi bir yılında yapılan değişiklik ile e, bazı hususlar getirildi. Bazı belgelerin işte genel kurul öncesinde ortakların bilgisine, incelemesine hazır tutulması zorunluluğu getirildi. Şimdi bunlara bakalım. Yapılan bu değişiklikle yönetim kurulu faaliyet raporu, yani yönetim kurulu yıllık çalışma raporu diğer bir ifadeyle, bilanço, gelir gider fark hesapları, denetçilerin, yani denetim kurulu birden fazla ise malum denetim kurulu deniyor. Ee, ama kanundaki ifade, maddedeki ifade denetçilerin kanunun altmış yedinci ve altmış dokuzuncu maddeleri kapsamında e, düzenleneceği raporlar. Bunların genel kurulun yıllık toplantısından en az on beş gün öncesinden itibaren ortakların incelemesine tabi tutulması gerekiyor. Hani bu raporların neler olduğu ilgili maddelere geldiği zaman açıklayacağız işte. Denetçiler ne demiş? Kanunun altmış yedinci ve altmış dokuzuncu maddesindeki e, hükümleri gereğince düzenlenecek raporlar demiş. Onun işte o maddelere geldiği zaman açıklayacağız onları. Yani bu belgelerin demin dediğim gibi genel kurul toplantısı ne zaman yapılacaksa en az on beş gün öncesinden itibaren ve bir yıl süreyle kooperatif merkezinde, yani kooperatif bürosu diyelim. Eğer kooperatifin başka yerlerde şubesi varsa o şubelerinde ve de elektronik ortamda KOPBİS, kısa adı bu, yani kooperatif, kooperatif bilgi sistemi açılımı KOPBİS sisteminde ortakların incelemesine hazır tutulması zorunludur. Yani bu zorunluluk niye getirilmiş? Yani bu zorunlulukla yani böyle bir işte e, ortakların bunları incelemesi e, niye inceleme istenmiş? Yani bununla ortakların kooperatifin işleyişi, daha etkin bilgi edinmesi amaçlanmıştır. Kanunda genel kurul toplantısından en az on beş gün öncesinden itibaren <clears throat> ortakların incelenmesine hazır tutulması öngörülmüş olmasından maksat, şöyle söyleyebiliriz. Bu on beş gün öncesinden <clears throat> incelemesinden maksat, ortakların bunları, yani bu saydığım, az önce saydığım belgeleri inceleyerek bilgi sahibi olmaları.
Genel kurulda ibra ve kabul işlemleri sırasında daha sağlıklı karar vermesi, yani yönetim ve denetim kurulu ibra edilecek mi, edilmeyecek mi, bu konuda yani bu belgeleri inceleyerek daha sağlıklı kabul veya red oyu kullanacaklar veya diğer işlemlere yine keza aynı şekilde daha sağlıklı oy kullanmaların önü açılmış olmaktadır. <clears throat> Ancak <clears throat> affedersiniz. Ancak uygulamada bu hükme pek e, uyulduğu söylenemez. E, yani çoğu kooperatif bundan pek uygulanma ama zorunlu bu. Kanunun emredici hükümlerinden bir tanesi. Alınan hükümler gereği incelemeye hazır tutulan bilanço ile gelir tablosu ve faaliyet raporları, yani yönetim ve denetim kurulu çalışma raporları diğer bir ifadeyle, e, bunlar esasında ortaklar pek ilgisini çekmemekte. İnceleyen ortaklara da hemen hemen hiç rastlanmamakta. Yani çoğu yerde zaten bunlar emredici hüküm olmasına rağmen bunlar da incelemeye sunulmamakta. Ama artık yavaş yavaş bunlar tabii bu KOPBİS sistemi de daha yeni yeni uygulamaya konulduğu için ancak yavaş yavaş rayına oturduğu söylenebilir. Fakat buna karşılık yani kanunda böyle bir zorunluluk getirmeden önceki durumlarda bile bazı kooperatifler bunları, yani bunlar derken bilanço, gelir tablosu, kanunda gelir gider farkı diye geçiyor orada. E, yönetim ve denetim kurulu çalışma raporları, diğer ifadeyle faaliyet raporları, gündem, tahmini bütçe, yani bunları içerecek şekilde e, bir kitapçık haline getiriliyor bunlar. Yani bazı kooperatiflerde, ya Türkiye'de sadece yapı kooperatif değil, diğer takım kooperatifler var. İşte bunlar da genel kurul çağrısıyla birlikte, birlikte ortaklara gönderilmektedir. Yani esasında bu daha sağlıklı. Çünkü tüm belgeler bu kitapçığın içerisinde, gündem bu kitapçığın içerisinde, saydığım tüm belgeler bu kitapçığın içerisinde genel kurul çağrı mektuplarıyla birlikte bunlar ortaklara gönderilmekte. E, bu da e, sağlıklı bir esasında bir yöntem, e, uygun olan e, bir yöntem. Bunu da belirtelim. Hani bir taraftan demin saydığım belgelerin incelenmesine, e, incelemeye sunmayan kooperatifler var. Diğer taraftan da öteden beri e, bunları bir kitapçık haline getirip ortaklara gönderen kooperatifler var. Tabii herkes e, durumu farklı. Hiç, e, hiç şüphesiz böyle bir uygulamada faydalı ve ortakların bilgilendirmesi açısından önemli bulunmaktadır. Yani bir kitapçık haline getirilip ortaklara gönderilmesi de e, güzel bir uygulama. E, ortakların için önemlidir. Önemli bir e, belgedir. Yani elin altında ileride bir şey olduğu zaman bakacak ya filan genel kurulda ne karar alınmıştı, faaliyet raporu neydi gibi her zaman elin altında bir doküman olmuş olacak.
Ancak bu durum e, kanunun yirmi dördüncü maddesinde <clears throat> yani açıklama altında olduğum bu maddede açıklanan, yani az önce saydığım emredici hükümlerin yerine getirilmesi engel teşkil etmez. Yani kitapçık halinde ortaklara gönderilmiş olması demin saydığım kanunun yirmi dördüncü maddesindeki bu emredici hükümleri ortadan kaldırmaz yani. Sayılan belgelerin <clears throat> ortakların incelemesine hazır tutulmamasının cezası. Kanun ne dedi? Bunlar işte genel kuruldan on beş gün öncesine itibaren ortakların incelenmesi hazır tutulacak diye emredici bir hüküm var. E buna uyulmadı. Yönetim kurulu uymadı. İşte bu takdirde ne olacak? Bu maddeye aykırı hareket ederek sayılan belgeleri ortakların incelemesine hazır bulundurmayan kooperatif ve üst kuruluşlarının, yani üst kuruluşlar neydi? Daha önce bunu açıklamıştık videolarımızda. E, Kooperatifler Birliği, Bölge Birliği, Merkez Birliği gibi diğer üst kuruluşlar. <clears throat> İşte bu üst kuruluşların yönetim kurulu üyeleri ile, yani bunları memurları, yani bu maddeye aykırı hareket eden kooperatif ve üst kuruluşların yönetim kurulu üyeleriyle memurları kanunun ek iki Taksim birinci maddesi gereğince fiilin önem ve mahiyetine göre üç aydan iki yıla kadar hapis artı elli günden beş yüz güne kadar adli para cezası ile cezalandırılırlar. Bu da kanunun ek iki Taksim birinci maddesinde yer alan bir hüküm. Cezai müeyyide. Bunu da belirtmekte fayda var. Malum <clears throat> bu kanuna göre ceza alan yönetim kurulu üyeleri bir daha e, aday olamıyor. Yani yönetim kurulu adayı olamıyor. Yönetim kurulu seçilemiyor. Bunu da belirtelim. E, sırası geldiği zaman açıklayacağım onu. Kanunun elli altıncı maddesi. E, diğer bir başlığımız genel kurul toplantısına katılma hakkına sahip olan ortaklar listesine erişimin sağlanması lazım. Yani genel kurul toplantısına kimler katılabilecek ortaklarına? Malum yapı kooperatiflerinde dün bile ortak olunsa bugün yapılan toplantıya, genel kurul toplantısına katılma hakları var. Ama diğer kooperatiflerde en az üç ay öncesinden ortak olanların genel kurul toplantısına katılma hakları var. Bunları ileride açıklayacağım tabii ki. Ama diyelim bir tüketim kooperatifinde daha bir ay önce ortak olmuş, genel kurul toplantısına çağrılmış. İşte onun için kanun koyucu demiş ki genel kurul toplantısına katılma hakkına sahip olan ortaklar listesinin e, listesine mutlaka erişimin sağlanması. Yani ortakların bu e, listeye mutlaka ulaşmaları gerekir diye bir emredici hüküm var.
Çünkü genel kurul toplantısı katılma hakkı olmayan ortaklar karara katıldıysa ve o kararda yani o bir oy dahi bir olsa e, alınan karar etkilediyse o kararlar iptal etmesi gerekir tabii ki. İşte kanun koyucu bunları düşünerekten böyle bir düzenleme yapmış. Kanunun yirmi dört Taksim ikinci e, maddesiyle, yani yirmi dördüncü madde ikinci fıkrasıyla kooperatif ortaklarına KOPBİS üzerinden e, genel kurula katılma hakkını haiz olan ortakları gösterir listene, e, listeye erişim e, yetkisi verilmiştir. Yani ortaklara verilmiştir bu yetki. Dolayısıyla e, yönetim kurulu ne yapacak? E, bu madde gereğince genel kurula katılma hakkına haiz sahip olan ortakların li-, e, listesini yapacak, orada yayınlayacak. Ortaklar da bunu e, görecek. Buna erişime hakkı var. Bunu da belirtelim. Yani böylelikle özellikle seçim dönemlerinde adaylar arasında, yani yönetim ve denetim kurulu adayları arasında fırsat eşitliğinin sağlanması ve seçimlerin daha şeffaf, daha adil bir ortamda gerçekleşmesi amacıyla aday olan kişilere, yani yönetim ve denetim aday olan kişilere genel kurul toplantısında katılma hakkını haiz ortakları gösterir listeye erişme imkanı sağlamış olmaktadır. Yani ortaklar buna bakar bakmaz, o kendilerinin sorunu. Diğer bir başlığımız bilgi edinme hakkı sınırlandırılamaz veya ortadan kaldırılamaz. Yani az önce açıkladığım işte bilanço, gelir tablosu, faaliyet raporu vesaire saydığım e, bu konularda bilgi alma hakkı gerek ana sözleşmeyle, yani ana sözleşmeye konacak bir hükümle, zaten ana sözleşmede böyle bir hüküm olsa ilgili bakanlık o kooperatifin kuruluşuna izin vermez. Maddeyi mutlaka çıkarın der. Yani ana sözleşmeyle, yönetim kurulu kararıyla, çünkü kanunda ne diyor yirmi dördüncü maddede? Ana sözleşme veya kooperatif organlarının birinin kararıyla. Kooperatif organları kimler? Hangileri? Genel kurulu, yönetim kurulu ve denetim kurulu. Ne demek ki? Ana sözleşmeyle, genel kurulu kararıyla, yönetim kurulu kararıyla ve denetim kurulu kararıyla bu bilgi edinim hakkı ortadan kaldırılamaz veya sınırlandırılamaz. Bunu da belirtelim. E, bu da çok önemli çünkü bunları inceleyecek ki vatandaş ona göre genel kurulda daha rahat oy kullansın. Yani oyun olumlu mu olumsuz mu neyse ona göre kullansın. Son başlığımız elde edilen, yani e, ortakların bu madde kapsamında elde etmiş olduğu verileri amaçları dışında kullanılması yasaklanmış kanunla.
Ya saydığım deminden açıkladığım belgeler inceledi. Oradan bir takım bilgiler elde edildi. İşte bunlar <clears throat> kanunun dördüncü ve son fıkrası olan dördüncü fıkrası yasaklanmış. Elde edilen veriler sadece ortakların kooperatifin veya kooperatif iş ve işlemlerinde haberdar olmaları için. İkincisi, kooperatif organlarında görev almak isteyen e, adayların kooperatif ortaklarına ulaşabilmeleri ve benzeri amaçlarda kullanılması için öngörülmüş. Yani saydığım bu özellikle iki konu için öngörülmüş. Bunun dışında başka bir amaçla kullanılması yasaklanmıştır. Eğer bu elde edilen bilgiler izah ettiğim amaçlar dışında e, kullanılmış veya yayılmış ise, paylaşılmış ise bu takdirde kişisel verileri koruma kanunu aykırı davranmış olacak. Nasıl aykırı davranmış olacak? İşte bu bilgiyi kullandı, alakasız kişilere gönderdi. Belki kooperatifler iş yapan müteahhitlere gönderdi, malzeme satanlara gönderdi vesaire vesaire. İşte bunlar kullanılmaz. Kanuna aykırı olarak da, yani kişisel verilerin korunması kanununa aykırı olarak bunlar kullanamaz, aktarılamaz bir başkasına veya başka bir şekilde e, işlenemezler. Değişik yerlerde böyle bir konuya e, malzeme edilemez tabiri caizse. E, bunları da açıklamakta fayda var. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum. Hoşça kalınız.